Sen de şuraya gel. Şuraya, tam şuraya gel.
Aynen şu an çekiyor.
Tam şuraya gel Rido.
<laughs> Sen bendeki masumiyete bak Allah.
Kıçını.
Selamun aleyküm. Ya bu arabaların çakmaklığına takılıyor hani ondan var mı? E, merhaba. iPhone dört var mı? Bakayım. Ne? E, ben bir tane L E D T V bakacaktım ya. Selamun aleyküm. Bu hani karılar bacaklarının kıllarını alıyor ondan var. <laughs> Dur bakayım bir tane. Bu ne? Bu ne olsun? <laughs> Bak. Şey, e, merhaba ben kafamın yarısını bağışlamak istiyorum da. Bir hayır kurumu arıyorum. <laughs>
Gel buraya gel. Gel buraya. Şu an video kayıttasın. bir, iki. Şimdi anam çekil tamam çekil.
<laughs> Sen kendine bak, tamam mı?
Çek.
Sen o kafana baksana bir.
Bak bana bak. Bak. Bak.
Daha da parlaklığı büyüyor.
E, şey e, U S B bellek var mı acaba on beş liralıklardan?
Bu nasıl? Kellik.
Olsun.
Abi var ya, harbiden on numara duruyor.
Somon ekmeği gibi değil mi?
Efendim Kazım Bey.
E, merhaba. Bak bak tipe bak Allah aşkına. E, etiketteki fiyat farklı, şey dergideki fiyat farklı, nasıl oluyor bu? Ha? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl? <laughs> Evet. En iyisi şu ya. Nerede o? Selamun aleyküm. Arabaların çakmaklığına takılıyor. Hani bir şey var. Ben taktım olmadı. Çıkardım parmağımı soktum parmağım yandı.
YouTube'u da izledim.
Kafaya bak aynen.